Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyke Ahmet Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyke Ahmet Bilmem mi deyim Allah Allah Aşkın elinden Hay hay bilmem ni deyim Allah Allah aşkın elinden kan ne gideyim aşkın elinden kan ne gideyim. gideyim aşkın elinden Allah. Sallallahu aleyhi Muhammed Sallallahu aleyke Ahmet Sallallahu aleyhi Muhammed Sallallahu aleyke Ahmet Yunus'un sözü Allah Allah Köz olmuş özü Hay hay Yunus'un sözü Allah Allah köz olmuş özüm Yanallar gözüm Aşkın elinden Kanallar gözüm Aşkın elinden Allah. Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyke Ahmet Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyke Ahmet